Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz, ben Umut. Bugün sizlere Fisk Heroes'te en iyi 6 modu tanıtacağım. 6 mod olmasının sebebi arkadaşlar, aralarında en beğendiğim ve animasyonları en çok hoşuma gidenleri koydum arkadaşlar arkama şu an. Bazı karakterlerin animasyonu cidden hani iyi değil ya da hiç hoşuma gitmiyor. Bu karakterlerin animasyonları ve hani güçleri çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Sıradan başlayalım arkadaşlar. Öncelikle Octopus'u alacağım elime. Zaten Octopus'u çoğunuz biliyordur. Ben kostümü için aldım normalde Octopus'u. Çünkü Octopus'un bu kostümü Spider-Man 2'de ya da çizgi film serisinde vardı ve çok hoşuma gidiyor bu arada bu kostüm. Gerek kolları olsun vesairesi olsun yani gelip burada hani böyle koşmak bile çok bence iyi. Tabii ki de siz Octopus'un birçok özelliğini biliyorsunuz. Hadi farklı farklı kostümlerini sevebilirsiniz ama yani benim aralarında en çok beğendiğim kostüm bu. Şimdi bunu geri koyalım. Bu farklı bir kostüm çünkü daha kostüm giymeden bile birazcık özellik kazanıyoruz gördüğünüz gibi. Şimdi peki hazır mıyız? Bunu giyiyoruz arkadaşlar, çıkartmak için de eğilmemiz lazım ve görünüşü çok iyi ve çok parlak. Abi çok iyi değil mi? Böyle çıkartıyoruz. Ama üst üste iki kere G'ye basarsak arkadaşlar bu geliyor. Ama bunun kolları da arkadaşlar cidden hani o kadar iyi değil. Baksanıza. Ya hoşuma gitmiyor açıkçası. 3 tane falan olsa çok iyi olur da. Abi şu ne ya, yanımda duruyor. Let's go. Bunda da işte bildiğiniz gibi örümcek adam özellikleri vesaire. O değil, o 4 tanesi niye orada durdu lan? Hayırdır lan? Bunda da bildiğiniz gibi örümcek adam özellikleri vesaire vesaire var yani. Buradan hani ağ atıp çıkabiliyoruz. Ama bu modun örümcek adamların sevmeme sebebi ne biliyor musunuz arkadaşlar? Mesela bak buraya bir tane attık ya. Animasyonları var. Birçoğunun animasyonu var mesela. Bunu da niye ben göstermedim? Abi yuvarlanarak takla atıyor mesela. Başka başka animasyonları da var arkadaşlar. Onları da bak gösteriyorum öyle teker teker. Farklı kostümlerde farklı animasyonlar var ve farklı hareketler de yapabiliyorsunuz. The Amazing Spider-Man kostümü ve hani The Amazing Spider-Man çıkacağı için aralarında en çok beğendiğim kostümlerden bir tanesi. Abi çok gerçekçi yapmışlar ya. Tabii ki de yapan kişi birkaç tane daha özellik ekleseydi keşke. Çünkü Miles Morales'in Venom vuruşu olması gerekirken yok. Venom vuruşunu zaten siz de oyunlardan biliyorsunuz. Bu arada ayın 18'inde Miles Morales'in oyunu çıkıyor bilgisayara. PlayStation oyunu çıkıyor. Onun da kanalda videosunu göreceksiniz. Bolca eğlenceli, bolca komik arkadaşlar. O değil var ya, ben şu ağ atma şeyini de çok iyi öğrendim ha. Vallahi var ya, çözdüm artık ya. Bu işin ehli olduk diyebilir miyiz arkadaşlar? Bu işin ehli olduk diyebilir miyiz? Abi düşüşü falan her şeyi çok iyi ya. Cidden çok beğeniyorum. Bu zaten arkadaşlar PlayStation 4 kostümü. Bu da aralarında en sevdiklerimden bu arada. Bu tanıttığım 4 tane kostüm arkadaşlar bir tane addon'umdu ve cidden aralarında en beğendiğim örümcek adam addonlarından bir tanesi kendisi. O değil, ben Fisk Heroes yerine en çok Legends modu beğeniyorum ama niyeyse. Bir de şunu söylemem gerekiyor. Fisk Heroes'e yeni yeni addonlar geliyor ama V2, V3, V4 diye tabii ki de aralarında beğendiğim özellikler ve beğenmediğim özellikler oluyor. Ve bunları çekesim gelmiyor açıkçası arkadaşlar. Yorumlara bir arkadaşımız yazmıştı galiba, Fatih isimli arkadaşımızdı. Onu tanıyorum. Eskiden de benim abonemdi. Şimdi hala abonem. Vallahi kanalımı izlediği için çok teşekkür ederim ona. Açıkçası Fisk Heroes'u şu an onun için çekiyorum. Ve 6 tane en sevdiğim modu şu an buraya koydum arkadaşlar. Açıklama kısmında da var. İndirebilirsiniz. Nasıl indireceğinizi de videonun sonunda göstereceğim. Şimdi gelelim öbür modumuza. Öbür modumuz arkadaşlar bu üçünü kapsıyor. Hatta dördünü kapsıyor arkadaşlar. Ve şu Superman'in güzelliğine bak. Uçuşu tamam mı? Tatlı böyle görüyorsunuz. Abi efektli uçuyorsun.
Efektli uçabiliyorsun ama bu Superman'in yaptığın gibi Dr. Fate'e yapmıyor mesela. Çok saçma ya bu modun yapımcısı. Birazcık <laughs> şey mi? Çok mu hızlıyız ne? Peki B neymiş arkadaşlar? B zaten bizi havada durduruyor ve biz böyle gidebiliyoruz. Abi çok iyi ya Superman. Vallahi hani uçuş animasyonu vesaire çok iyi. C'si arkadaşlar bizim göz lazerimiz ve göz lazerinize bakın. Abi göz lazerinin bu kadar gerçekçi olması peki? Ben bu arada göz lazerini çok beğendim. Abi çok iyi değil mi? Baksanıza animasyonlu animasyon. G özelliğimiz arkadaşlar bizim hızımızı arttırıyor mesela, böyle 2'de de koşabiliyoruz. Let's go. Peki uçarken hızlanabiliyor muyuz? Hadi. Harbi misin? Bir dakika dur be, bir dakika dur be. Oy. Oy, bu kadarını da ekledim mi? Bak bak. Görüyor musunuz arkadaşlar animasyonu? O değil, ben şimdi o yeri nereden bulacağım? Vay umarım. Aha buldum lan. Bu kostümü koyalım ve Dr. Fate alalım. Aralarında animasyon olarak en çok beğendiğim buydu. Arkadaşlar şu an şu kaskı görüyorsunuz. Hani filmdeki gibi yapmışlar. Bir taraf farklı, bir taraf farklı. Ve arkadaşlar dönüşüme bakın. Çok iyi. Aşırı derecede iyi. Kaskı burada çıkartamıyoruz böyle tekrardan böyle hani kostümü geri çıkartma gibi bir durum yok. Kostümü işte böyle çıkartabileceksin sadece o kadar yani arkadaşlar. Sonra V. Yine dönüşelim tekrardan. Uçabiliyoruz gördüğünüz gibi. Tabii ki de ama Superman gibi uçamıyoruz. Niye mesela buna Superman'in uçuşunu eklemediyse aynı yapımcı anlamadım. Şimdi arkadaşlar C özelliğimizi kullanıyorum ve C özelliğimiz böyle arkadaşlar. Kısa bir süreliğine kullanılabiliyor. Güzel, tamam. V özelliğimiz arkadaşlar bizim Doktor Strange'den de bildiğiniz gibi özellikler, tabii ki de bunu yazmamız mı gerekiyor cidden? Şimdi V özelliğimizi daha iyi anlamak için şundan göstereceğim arkadaşlar. W, W, A, D, S, W, D. Hadi. Let's go. Let's go. Açıkçası bunun tek kullanılmak, şöyle bassak kullansak daha mantıklıydı. Ne bileyim ya. Bu da zaten A, W, S, bu da böyle. Doktor Strange'den bildiğimiz gibi. Teleport özelliğimiz var arkadaşlar. İstediğimiz yere teleportlanabiliyoruz böyle güzelce hızlıca. Tak. Bir anda buradayım arkadaşlar. G biz arkadaşlar kalkan sayıyor. Kalkanın özel gücüne şeyine bakın. Şekline bakın. Abi filmdeki gibi yapmış ya. Vallahi filmdeki gibi yapmış ya. Hele şu. Let's go. Bu da arkadaşlar F özelliğimiz. Bir dakika. F özelliğimiz bu kadar uzun sürüyor muydu ya? Ha benim kullandığım öbür özellik C. Anladım anladım, tamam. Bu C, bu da F. Okey. Bu kostümün bıçakları var arkadaşlar. Mesela hani biz buradan C'ye bastık ya. Altta bak G diye bir şey açıldı. G'ye basıyoruz arkadaşlar, bakın bak bıçaklarımız çıkıyor bak. Görüyor musunuz? Çok iyi değil mi? Bununla da daha çok vuruyoruz büyük ihtimalle. Öyle anladığım kadarıyla. Sonrasında arkadaşlar B özelliğimiz var. B bildiğiniz gibi hani yukarıya A atmamızı falan sağlıyor ama bunda öyle değil. Bunda mesela şöyle arkadaşlar. Mesela biz C ile açtık ya. D'ye bastık, görünmez olabiliyoruz.
Abi çok iyi ya. Ve hani görünmez ağ atıyoruz. Bunun mesela sevdiğim yanlarından bir tanesi arkadaşlar mesela. Bu kostümün de bu kadar da fazla hani özelliği yok ama hani farklılığı var yani. Bu cidden çok sevdim bu farklılığı. Omni Man var arkadaşlar. Omni-Man'i zaten biliyorsunuz tabii ki de uçuşu falan filan her şeyi çok iyi. Smash'i var arkadaşlar. Smash'i de hatta ben size şuradan göstereyim. Mesela arkadaşlar tuttuk ya. Sağ tık yaptık. Alanı kırıyoruz abi. Çok iyi ya. Omni Man burada çok iyi ya. Omni-Man'in de bildiğiniz gibi zaten Superman gibi birçok özelliği var ve arkadaşlar Miles Morales. Bu kostümdeki mesela Venom özelliği çok iyi. Nasıl diyeceksiniz? Mesela biz bunu normalde vuralım, tamam mı? Kaç vuruyoruz biz mesela? 3 vuruyoruz değil mi? Geldik mesela bana. Vurduk. 2 vurduk. Ama şu koldaki yıldırımı falan görüyor musunuz? Abi adam çok iyi yapmış yani. Sonrasında arkadaşlar eğiliyoruz ve G'yi tekrardan basıyoruz. Görünmez oluyoruz. Al. Hatta görünmez de uçuyoruz yani. Evet. Kim bilir nereye gittim. Vallahi. Ben neredeyim abi? Tabii ki de hani bunda görünmez olarak atmak biraz galiba şeyde riskli galiba. Tabii ki de bunda uçma animasyonu yok. Keşke cidden hani öbürüsündeki gibi olsaydı da bu arada tam olurdu bu arada kostüm. Abi şu görünmez özelliği çok iyi ya. Cidden çok hoşuma gidiyor. Değil mi? Olacak mı lan bir daha? Yok olmadı. Bak bu sefer olmadı, gördünüz mü? Abi görünmezsiniz. Düşünsenize görünmezsiniz abi. Çok iyi ya. Şimdi bunu koyalım. Aralarında en çok beğendiğim ve yetenekleri en çok hoşuma giden kostüm bu. Hatta kostümün görünüşü bile cidden çok hoşuma gidiyor. Bir de ben bunu modu da yapacağım. Cidden yapacağım abi. Çok iyi. Bu kostüm zaten gördüğünüz gibi çok özelliği yok. Ama mesela buradan mesela C'ye gidip görünmez olmamız. Tabii ki de bu kısa bir süreliğine ve uçabiliyoruz da. Bak, normalde uçamıyoruz. Hop görünmeziz. Tak kaybolduk. Sonrasında arkadaşlar B özelliğimiz mesela elimizi yukarı kaldırıyoruz ve etrafı karanlığa boyuyoruz ve artık görünmez hem de karanlığa boğmuş bir şekilde duruyor. Abi şu yuvarlığa baksanıza. Şaka gibi lan. Vallahi. Neyse. Bir de arkadaşlar Dr. Octopus kollarımız var. Hani bu yetmezmiş gibi. Abi çok iyi. Bunların sesi vesairesi cidden çok iyi arkadaşlar. Yani bunları hatta denemeniz ve bakmanızı cidden tercih ederim. Sonrasında arkadaşlar Kid Flash var. Kid Flash'tan birçoğunuz bildiği gibi. Abi çok iyi ya. Şu hızcının var ya, şu beyazı bile beni benden alıyor. Normal Fisk modunda arkadaşlar Flash'lar tek bloğun üstünden de geçemiyor mesela. Atlamanız zorunda kalıyorsunuz ama bunda tek bloğun üstünden geçebiliyorsunuz. İki bloğun üstünden geçemiyorsunuz sadece. Ama şu mesela keşke duvara tırmanma vesaire özelliği de olsaydı bunda. Suda yürüyebiliyoruz bu arada. Bu da var. Bakın şimdi şunu göstereyim. Tak. Suda yürüyebiliyoruz. Çok iyi bir şekilde. Sonrasında arkadaşlar tanıttığım en iyi modlardan bir tanesi bu da. Abi şu tipe baksanıza. Hele şuna, şu özelliği beni bitiriyor aga. Bir dakika, birazcık şunlardan spamlayabilir miyim acaba? Ne kadar alana vuruyor diye merak ediyorum. Alanı da geniş ha, şey değil yani. Teleport özelliğimiz var bildiğiniz gibi. Tak buradayız mesela. Abi binanın çatısında mesela böyle birisi duruyor, tamam. Tak sonra buraya geliyor. Diyor ki ne yapıyorsunuz lan burada diyor. Hop aşağı atlıyor böyle. Düşünsenize. Çok korkunç aga ya. Sonrasında arkadaşlar Smash Groot var. Bu da birazcık can yakan cinsten çünkü.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar binanın içinden geçebiliyoruz. Evet, bu şehri yeniden sıfırlamam gerekecek ama cidden hani çok iyi ya, cidden çok iyi. Son olarak arkadaşlar Venom modumuz var. Bu normalde arkadaşlar size siyah olarak geliyor. Bu kırmızı nasıl çeviriyoruz arkadaşlar? Bununla çeviriyoruz. Buna mesela geliyoruz arkadaşlar, mesela elimizde ya bu. Bunu mesela buraya koyuyoruz. Rengini seçiyoruz. Ben ne seçsem pembe var mı pembe? Ah be, ama clay varmış. Clay çok güzel duruyor bu arada. Clay'i giyiyoruz arkadaşlar. Hop, elimizde böyle bir tatlı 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 duruyoruz. Bu da örümcek adamla aynı. Keşke uçarken bir animasyonu falan filan olsa mesela. Öp öbüründeki gibi. Aa, varmış. Aa, ilk defa gördüm. Eğilip G'ye basınca suite'i çıkartabiliyoruz arkadaşlar. Güzel, tamam, beğendim. Bu arada suite'in giriş çıkışı çok iyi değil mi? Sonrasında arkadaşlar zaten bildiğiniz gibi örümcek adam özellikleri, bir de Doktor Octopus özellikleri var. Hop hadi eyvallah hadi. Tabi bunların kolları birazcık daha güzel olabilirdi. Şey gibi düşünün. Superman'in göz lazeri var böyle böyle şeyli gibi. Normalde düz değil de farklı farklı şeylere etrafa da saçılıyor böyle. Onun gibi olabilirdi. Cidden onun gibi olsa cidden bu mod harika olurdu bu arada. Fisks Heroes modunun aralarında en sevdiğim 6 addonları bunlar arkadaşlar. Hatta en sevdiğim şu da işte. Bunun cidden özelliği çok iyi. Bir de arkadaşlar Dr Fate. İkisi cidden arkadaşlar harika özelliklere sahip. Cidden çok beğeniyorum. Abi şunun kaybolması ve gelmesi çok iyi değil mi ya? Bir de buna kılıç eklesek falan var, çok güzel olur ha. Çok yakışır hatta. Şimdi modu nasıl indireceğinize geçelim. Modu nasıl indireceğinize geçmeden önce bildiğiniz gibi bir kanalım var arkadaşlar. Kanalımda Minecraft Pocket Edition ve Java olmak üzere iki oyundan da modlar tanıtıyorum ve videolar çekiyorum arkadaşlar. Farklı farklı oyunlar da çekiyorum açıkçası. Örümcek Adam olsun, Forest olsun, Left 4 olsun. Left 4'ü çektim ama editlemeyi düşünüyorum şu an. 1100 abone olmama cidden çok az kaldı. Kanalıma abone olup videolara like atarsanız cidden bana çok destek olursunuz. Şimdi modu nasıl indireceğinize geçelim. Öncelikle planet.minecraft'a giriyorsunuz arkadaşlar. Açıkçası girmenize gerek yok. Ben açıklama kısmında modların linkini vereceğim. Teker teker indirip siz de deneyebilirsiniz. Bir tane mod seçelim. Hangisini seçelim diye bakıyorum. Bunu seçelim. Bu da benim sevdiğim modlar arasında. 70 tane suite var hatta içerisinde ve farklı farklı suite'ler. Buranın aşağısında download mod kısmı var arkadaşlar. Bunu indiriyorsunuz. Otomatik olarak size zip dosyası olarak iniyor. Bu zip dosyasını ise nokta Minecraft'ınıza atmanız lazım. Peki bu nokta Minecraft'ınıza nasıl atacaksınız? Şimdi arkadaşlar ben kendi şu an nokta Minecraft'ıma girdim. Mod klasöründe Fisks Heroes yüklü 1.7.10 sürümünde. Sizde arkadaşlar Fisks Heroes klasörü olmayacak. Buraya arkadaşlar Fisks Heroes klasörü ekleyin ve buraya addonları atabilirsiniz. Buraya ben attım, artık bir tane daha modum oldu. Bu kadar. Başka bir şey yok arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.